Bir mumdu, iki mumdu, üç mumdu, dört mumdu, bir mumdu, iki mumdu, üç mumdu, dört mumdu, dört mumdu. Bana bir tane bu ne güzel gündür halinla, halinla, halinla. Bir mumdu.
Talat buraya geleceksen flash atma amına.
Niye lan?
Ben çıkacağım çünkü buraya.
Ne sen çıkacaksın oğlum? Şey kapalı. Atıyor Eren.
Oğlum neler oldu var ya.
İyi ki bir silah istedim amına koyayım. Herkes silah istedi ya.
Noler mi oldu?
Oğlum smoke'tan adam smoke'tan adam beni taradı.
Noler oldu.
Canım gitti, üstüne gittim, adamı öldürdüm. Soldan sıktılar, sağa gittim. Sağda jet var, sonra bir baktım Talat'la Ömer beni kurtardı bir şekilde. Pusucuyu öldürdün Ömer. Madalya kazandı.
Kanka anneleştik bununla vuram.
<laughs> Anneleştik ne amına koyayım ya. <laughs> Anneleştik ne? Tam olarak bize Türkçedeki karşılığını söyler misin?
Kanka birbirimizin arasına sövdük işte o yüzden.
Ama siken sen oldun yani, helal olsun.
Tabii tabii.
<laughs>
Ben açıyorum.
Hikayede.
Siken. Ananı sikeyim senin Sage gibi ya. Abi Sage çok iyi ya. Ya yine bu Sage'i öldüm. Ben bu Sage'in bacısını mı sikeyim? Ne yapayım arkadaşlar ya? Ananın amını sikeyim Sage.
Son oyun.
Böyle bir şey yok vallahi yok ya.
Nasıl öldü gene?
Canım az.
Sage diye avradını sikeyim seni. Yine bu orospunun çocuğu vurdu beni. Ananın amını sikeyim amını.
Short var. Long da var.
Ananın amını sikeyim orospu çocuğu Sage. Alın o orospu çocuğunu öldürün
Ya oha ya.
Bir düşman kaldı.
öldürün.
Helal beyler helal ya.
Amına kodumun Sage'i ya. İflahımı sikti amına koyduğumu.
Görüş kısıt, görüş. Bakın şimdi.
Al işte ya. Ya ben çıldırmayayım kim çıldırsın? Smoke içi vurdu orospu çocuğu beni ya.
Omen smoke attı beyler. A geliyor, A geliyor.
Ya Samo avradını sikeyim Samo. <laughs> Çıldıracağım orospu çocuğu musun Samo sen ya.
Adam side side.
Ya bırak peşimi amını siktiğimin çocuğu. Samo senin karını sikeyim.
Samo denen kahpenin çocuğu gelsin, ondan sonra ölsem de sikmem ben. Maçı kaybetsem de ölürüm.
Durum diyor bu çocuk diyor.
Ya abi çocuğun ne amına. Ne oldu? Samo gel. Samo'yu bana bırak. Ananı sikeyim Samo! <laughs> Oğlum yok böyle bir şey amına koyayım. Öyle bir vuruş yok ya.
Oğlum benden alın.
Ananı s- Gel. Klavye telefonu. Samo!
Susun.
Ha sağında sağında short. Short short short. Short short short. Batu orada.
Bak elimi hazırladım, enter'da bekliyorum. Çabuk. Aha amına kodumu ez lan.
Savunucular kazandı.
Ez orospu çocukları. Ez. Amına kodumu Samo'su.